Merhaba değerli izleyenler, otuz bir Mart yerel seçimleri artık sona erdi ve sonuçlar da belli oldu. Resmi olmayan sonuçlara göre Milas'ta C H P'nin adayı Fevzi Topuz Milas Belediye Başkanı seçildi. Milas sakinlerine soracağız. Bakalım bu sonuçla ilgili bize neler söyleyecekler.
Yani zaten eskiden de başkanlık yapmış. Yani Milas'ta istediğine göre bir sıkıntı yok. Yani C H P'de herhangi biri seçilsin, ona da o kez. Sıkıntı yok. AK Parti seçilmesin. Hayır.
Halk öyle gördü, uygun gördü, seçildi. Başarılar diliyorum. Yapılacak bir şey yok. <laughs>
Bence Milas için bir değişiklik olmadı. Çünkü yine C H P başta oldu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şaşırmadık. Beklediğimiz bir sonuçtu.
Hayırlısı olsun halkımız için. İnşallah daha iyi olur.
Fevzi Topuz'dan beklenen her şeyi şu an görmek istiyoruz. Kendisine başarılar dilerim.
Milas'a hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Hayırlısı olsun. İyi bir gelecek bekliyor bize.
Hayırlı olsun diyorum. Başka bir şey demem.
Hayırlı olsun, başarılar dileriz.
Siz neler söylersiniz?
Hayırlı olsun.
Hayırlısı, hayırlısı olsun. Vatanımıza, Milas'a hizmet yapsın da hizmet ne olursa olsun.
Olsun da.
Fevzi Topuz gerekiyordu. Sayın Başkanımızı da tebrik ediyoruz.
İyi başarılar dilerim, ne yapalım.
E, hayat şartları çok zor. Geçinmek zor. E, sonuçlara baktığınızda bayağı güzel şeyler olmuş. İnşallah her şey yoluna girer diye düşünüyorum.
Ee, güzellikler bekliyorum.
Zaten beklediğimiz bir şeydi. Ee, yani bilineni artık meşruleştirmek gibi bir şey. Ee, buradan evet AK Parti'de oy çıktı ama e, başka partiye oy çıkacağını sanmıyorum. on sene sonra olsun yine aynı şey olacak. Değişen bir şey olmayacak. Adaya bakılmaksızın partiye verilen bir oy yani.
İnşallah güzel şeyler yapar. İlk önce doğalgazımızı. İnşallah ilgilenir.
Vallahi Fevzi Bey için elimizden geleni yaptık. Ben de seçim bürosunda çalışanlardan biriydim. Ülke adına, Fevzi Başkan adına her türlü, her şekilde koşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Çarşıda arabayla yürüyemiyorsun. Lak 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 sanki merdivenlerden yürüyorsun. Doğru mudur? Bir bu şeye göz atsa iyi olur yani.
Kendisine hayırlı uğurlu olsun istiyorum. Yani kazandı. İnşallah hayırlı olur.
Ben Milaslı değilim, misafirim. O yüzden fazla bir bilgim yok. Ama duyduğuma göre, kazandığına göre demek ki başarılı bir insan.
Biliyorsunuz Türkiye'de insanlar içinden geçeni özlediği bir idare, yönetimi seçme şansı yok. Anca belki bundan sonra gençler gelir de önümüzü açarsa olacak.
Önceki dönemlerde yapmış olduğu şeyler her şey ortada. Aklı, ilim bir insan. O yüzden kendisine başarılar diliyorum.
Ama Türkiye geneli için çok şaşırtıcı bir tablo çıktı ortaya. Herkes muhalefetten iktidara, hepimiz şaşırdık. Biraz da sevindik.
Türkiye genel zaten kırmızıya boyandı. Hayırlısıyla. <laughs>
İnşallah bundan sonraki süreçte e, C H P'nin adayları her zaman Milas'ta boy gösterecektir.
Emeği geçen herkese, en çok da Fevzi Baba'ya. Biz onlar adına elimizden geleni yaptık. Onlar da bizi yüzümüzü güldüreceğini, ne bileyim her yere hizmeti eşit bir şekilde dağıtacağını temenni ediyoruz.
Evet değerli izleyenler, izlemiş olduğunuz gibi Milas sakinleri Fevzi Topuz'a başarılar diliyorlar. Verilen sözlerin yerine getirmesini istiyorlar. En çok da doğalgazdan bahsettiler. Doğalgazın acilen gelmesini istiyorlar. Ve kendisine başarı dilekleri vardı tabii ki söylemiş olduğumuz gibi. Dün yaptığımız canlı yayınlar ve gün boyu sevgili Vakıf'la birlikte seçim atmosferini sizlere yansıtmaya çalıştık. Artık seçim sona erdi. Belediye başkanları resmi olmayan sonuçlara göre belli oldu. Bir kere daha tekrar etmiş olalım. Milas'ta C H P'nin adayı Fevzi Topuz belediye başkanı seçildi. Milas sakinleri ise yeni belediye başkanlarıyla ilgili bu şekilde düşünüyorlar.